Selamünaleyküm arkadaşlar, kolay gelsin. Bugün sizlere mikrofon ses ayarlarını göstereceğim. Nasıl mikrofonum daha kaliteli olur. Bende şu anlık 10 liralık mikrofon var. Kulaklıklı mikrofon. Şu anki sesi güzel gayet. Kendim ayarladım. Size de tavsiye ederim. Başlayayım arkadaşlar. İlk önce başlat menüsünden denetim masasına giriyoruz. Oradan donanım ve ses, sese giriyoruz. Arkadaşlar sese geldikten sonra burayla işimiz bitti. Burayı kapatabiliriz. Arkadaşlar size bu 3 şey gelebilir. Bununla bu olmayabilir size. Bu önemli değil zaten. Bunu devre dışı bırakabilirsiniz ama ben bunu etkinleştiriyorum. Öyle şey dursun diye de. Öyle daha böyle daha iyi benim için. Bu beyler size olmayabilir arkadaşlar. Bunu şey yapabilirsiniz. Bunu kafanıza takmayın. Bu pek bir şey değil. Sadece ses, daha güzel ses alırsınız. Mikrofonla alakalı bir şey değil bu. Kayıta gelelim. Kayıtta bu stereo kalışımı sizde olmayabilir dediğim gibi. Bu da lazım bir şey değil. Bu sadece karşıya böyle mikrofondan şarkı dinletebiliyorsunuz. Yani burayı etkinleştirip burayı devre dışı bırakıp şarkı dinletebiliyorsunuz karşı tarafa. Ama bizim işimiz bunlarla değil. Mikrofona giriyoruz. Gördüğünüz gibi buradan böyle tık özelliklere giriyoruz. Dinle yaparsanız böyle kendi sesinizi duyarsınız.
Böyle kendi sesinizi.
Yani lazım değil. Arkadaşlar bunu isteyen 10 yapsın, isteyen 0 yapsın. Bak 0'da sesim böyle, 10'da biraz daha böyle gür ses çıkıyor, daha iyi. Arkadaşlar geliştirmelere geldiğimizde bu anlık mod 3'ü de tık olacak böyle. Bunlar gürültü tutmayı falan böyle işaretlerseniz arkadaşlar kötü bir ses olur. Arkada cızırtı rüzgar sesi olur. Ondan bunları böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu burada tamamsa böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu belki sizde olmayabilir ama ben size atacağım buraya tek linkini. Buradan indireceksiniz. Aynı şeyler sizlere olacak arkadaşlar. Bu arada Windows 7 bilgisayarım. Gelişmiş arkadaşlar. Bunu isterseniz CD kalitesi yapın, DVD kalitesi yapın. Size kalmış. Ben DVD kalitesini tavsiye ederim ama CD kalitesi de kullanabilirsiniz. Ses efektine gelince bir şey yok. Buraları ben böyle yaptım. Arkadaşlar yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. İyi günler, kolay gelsin. Abone olmayı unutmayalım.